Murat Gil'in damından atlayamadı.
Ne yaptın bana? Ben niye hareket edemiyorum?
Elimdeki şeyi görüyor musun Kaan abi? Bu istediğin kişi yönetebilme. Kaan abi şu duvara doğru tosla. Çabuk.
Hayır. Hadi yap bunu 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 kendim yapamam. Ne yap?
Gel buraya.
Lan gelme.
Ok savaşı.
Lan ne ok savaşı?
Ok savaşı.
Lan ben elimde ok yok. Taştan atıyor.
Bana bunu T N T'ci verdi.
İlayda onu biliyorum. Onu sakın kullanma.
A few moments later.
Ah patlıyor. Kaç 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 kaç. Bakayım. Anam! Abiş!
Onu sakın kullanma.
Merhabalar. Bugün arkadaşlar Kaan abişimi fena bir şekilde trolleyeceğim. Bugün Kaan abişimin evinde bir gün gizlice kalıp Kaan abişime öyle şeyler yapacağım ki çıldıracak. Kaan abişim en son evdeydi, beni kahvaltıya çağırmıştı. Bakalım kahvaltı hazırlamış mı? Umarım hazırlamıştır çünkü karnım çok acıktı. Kaan abiş, hu hu, kapımı açar mısın?
İlayda sen mi geldin? Hoş geldin.
Hoş bulduk abiş, beni en son kahvaltıya çağırmıştın. Kahvaltı nerede acaba?
Ya gel gel burada bak sen seversin. Burada et pişiriyorum ızgara. Burada da süt var.
Of of çok canım acıktı. Canım acıktı ne ya, karnım acıktı.
Oh.
Aa yanıyor.
Görüyor musun bak casır casır görüyor musun? Oh.
Oh abiş. Ee, başka ne var peki, sadece bunlar mı var? Ben doymam ki bunlar.
Vallahi <laughs> yemiş olabilirim ama sen de yemiş.
Yedin ama.
Gel bak gel burada pasta güzel güzel. Görüyor musun sen seversin.
Oo bak. Ama kahvaltıda pasta mı yenir abiş?
Ya sen karnını doyurdun bunu tatlı olarak yiyorsun.
Tamam, ben direkt bunu yiyorum. Nyam, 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 nyam.
Lan dur oğlum ne yaptın?
Ne yaptım?
Geri tükür çabuk geri tükür hastanelik olacağım. Bütün hepsini yedi.
Abi,
Aa ya bütün hepsini yedi. Allah Allah arkadaşlar şuraya bakın ya. Bekle ben şöyle.
ama sen bana ye dedin, ben de yedim o yüzden.
Ya içinden bir tane alıp yemen lazım. Neyse İlayda. Ne yapıyoruz bugün?
Abiş bugün vallahi benim ufak bir işim var. Sen de üstüne evde biraz otur, film falan izle. Yani eve gelmeyeceğim bugün, haberin olsun.
Eve gelmeyecek misin? Niye ki?
Yani arkadaşımla buluşacağız, yani kızlar gecesi yapacağız.
Ha, kızlar gece... Ama geceye daha çok var İlayda. Birazcık şüpheli konuşuyorsun sen.
Ama alışveriş falan yapacağız abiş, o yüzden.
E, iyi tamam o zaman hadi sen git tamam. Ee, tamam birazcık alındım ama olsun.
Tamam. Abiş ne alınmaz, arkadaşlarımla buluşacağım. Sen de sürekli arkadaşlarınla buluşabilirsin ama yani ne bileyim. Sen evde kalsan daha iyi olur. Uy çok güzel.
Ben burada oturup film izleyeceğim o zaman tamam.
Tamam abi sen burada otur filmini izle. Ee, benden bir şey istiyor musun gelirken?
Vallahi senden bir şey yok ya istemiyorum. Canını sağlığı dikkatli gel yeter.
Tamamdır abiş, o zaman görüşürüz.
Hadi görüşürüz bay bay. Acaba hangi filmi izlesem arkadaşlar aklımda bir sürü film var yani. Mesela diziye de başlayabilirim. Peaky Blinders mesela çok seviyorum. Bu arada İlayda sanki bir şeyler planlıyor gibi ama bilmiyorum. Bana da öyle gelmiş olabilir yani. Haksız da olabilirim. Neyse arkadaşlar şöyle dizimizi açalım bakalım. Hop.
Arkadaşlar şehrimize yeni bir tane trollcü eşyası yeri açıldı. Şimdi gideceğim oradan. Kaan abişimin evinde gizlice kaldığım zamanki troll eşyalarını almam lazım. Hey trollcü, orada mısın? Aç kapıyı.
Aha, aha açtım. Aha abi selamünaleyküm, nasılsın?
Hoş geldiniz. <laughs>
Abi hoş bulduk abi. Bana acilen troll eşyaları lazım, var mı sende?
Ya olmaz olur mu? Burası troll dükkanı. <laughs>
He, anladım abi. Peki abi bu konsol ne işe yarıyor?
O konsolla alıyorsun, tamam mı? O konsol ile istediğin kişiyi oynatıp istediğin hareketleri yaptırabiliyorsun ona. Kısacası onu kontrol ediyorsun. <laughs>
Abi, abi what, ne, ne diyorsun? Tamam zaman ben bundan bir tane alırım abi, tamamdır. Bu zaten troll maskesi. Bu ne? Aa, bu ne bu ne bu ne bu ne?
O da işte böyle maskemsi değişik bir şeye dönüştürüyor seni. Kullanıp görebilirsin.
Ha, anladım. Oha oha bu T N T ne böyle çok havalı gözüküyor.
Ya o T N T'ye biraz dikkat etmen lazım ama yani sonuçta troll yapıyoruz değil mi? <laughs>
Anladım. O zaman ben bir tane bu T N T'den, bir tane de bu konsol, bir de okla yayı alacağım. Oo, alalım şöyle bir. Tamamdır. Bunların fiyatı ne kadar abi?
Yaklaşık yedi bin lira.
Bak abi ben bu T N T'yi aldım ama bak bu T N T umarım hiçbir yere zarar vermez.
Yok yok merak etme yani biraz zarar verebilir ama olur o kadar.
Tamam o zaman abicim, hadi bakalım, verdim paranı, görüşürüz.
Allah bereket versin, görüşürüz. <laughs>
Tamam abi tamam ya. Oo tamamdır arkadaşlar, bir sürü item aldık. Şimdi ilk olarak Kaan abişimin akşamüstü uyumasını bekleyeceğim. Uyuduktan sonra bu konsol onu böyle hareket ettireceğim. Sonra ise onu oklayacağım. Son olarak ise bu T N T'yi evin ortasına koyacağım ve Kaan abi trolleyeceğim. Kaan abiş ben geldim, evde misin? Kaan abiş.
Aa.
Kaan abiş. Heh, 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 heh. Kaan abiş uyan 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 uyan. Uyan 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 uyan.
Allah, ne, ne oluyor ne oluyor, savaş mı çıktı?
Abi savaş yok, ben geldim.
Ha İlayda, hani sen eve gelmeyecektin, ne oldu?
Abi vazgeçtim ya. Arkadaşımla ufak bir tartışma yaşadık da.
Lan, lan kapı nereye gitti? Allah'ım bak kapıyı kırmış ya. Eşek sıpası seni.
Sen kapıyı açmayınca ben de kapıyı kırdım. <laughs>
Ya Allah'ım yuh ya. Koca kapıyı nasıl kırdın ya? Neyse. Ne oldu? Niye geldin?
Abi seninle bir şey konuşmam gerekiyor. Çabuk yanıma gel. Çok önemli.
Aa, ne oldu yoksa söylesene, derslerle ilgili mi?
Hayır. Bu elimdeki...
Arkadaşlarınla ilgili mi?
Sabit dur. Sabit dur.
Ne oldu?
<laughs> Hadi yanıma gel.
Lan, lan
Yanıma gelmeye çalışsana.
hareket edemiyorum. Na, ne yaptın bana? Ben niye hareket edemiyorum?
Elimdeki şeyi görüyor musun Kaan abi?
O ne? Oyun konsoluna benziyor. Oyun kolu.
Bu oyun konsolu değil, oyun kolu değil. Bu istediğin kişi yönetebilme.
Lan İlayda hareket ettir beni. Hareket edemiyorum.
Kaan abi şu duvara doğru tosla. Çabuk.
Lan hayır.
Koş.
Hayır yap bunu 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 kendim yapamam. Allah ah.
Ah, pardon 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 bu biraz acıttı galiba.
<coughs>
O zaman Kaan abi dans et.
Ya kızım yaptırma lan, dans edesim geliyor. Dans edesim geliyor. Hayır etmeyeceğim lan. Lan oğlum.
Hop hop Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in de...
Ya atlayacağım şimdi Murat Gindam'dan.
Aa! Sen bana mı vurdun az önce?
Ya <coughs> ne yapayım ne yapayım?
<coughs> Of bak duvara toslattırdın beni.
Gel beni takip et. Gel beni takip et. Ben şimdi sana ne yapacağım? Çabuk çabuk gel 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 gel.
Ya ne oldu? Nereye gidiyoruz ya?
Çabuk gel.
Nereye gidiyoruz yine?
Gel gel sen beni takip et. Allah ne oluyor lan? Aa! He, tamam.
Ne oldu?
Allah buradan çıkamadım bir an heyecanlandım. Gel bakalım gel.
Boyun yetmedi he.
Dalga geçme benimle. Benim boyum gayet uzun bu arada.
Evet evet çok uzun. E ne oldu?
Atla.
Hayır. Ee, hayır.
Atla.
La, la. Ya oğlum ya.
Tamamdır. Gel bakalım abi. Abi tamam da artık tamam. Ben bunu bıraktım hadi artık. Gel yanıma gelebilirsin.
Oh. Lan ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Bunda kesin bir şeyler var. Allah kaç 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 kaç. Lan ne yap?
Gel buraya.
Lan gelme.
Ok savaşı.
Lan ne ok savaşı.
Ok savaşı.
Lan benim elimde ok yok. Hmm.
Aa!
Lan oğlum. Ar kaç tane atıyorsun?
Aa! Gel buraya. Abi tamam gel. Tamam bak gel gel. Şimdi ben sana bir olay açacağım tamam. Ben şimdi gittim trollcü yanına dedim ki.
İlayda bir şey soracağım.
Trollcü. Evet dinliyorum abi.
Ben buradayım, sen nasıl buraya vurdun? <laughs> Ya çiğ köfte gibi yukarı atıyor okları.
Atıyorum. Attım. Ana yapıştı. <laughs>
He ne oldu?
He. Ben seni bugün trollemeye kararı aldım. Hem de çok felaket şekilde.
Hani beni bir daha trollemeyecektin?
O yüzden. Ee, bak bu son bir şey tamam. Söz daha bir şey yapmayacağım. Rahatlıkla uyuyabilirsin tamam. Hatta ben de senin yanına geleyim uyuyayım. Seni bugün söz trollemeyeceğim.
Ben zaten uyudum. Ben gidiyorum İlayda. Kesin sen bana gün boyu trolleyeceksin beni. Allah Allah, kaçmam lazım.
Hayır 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 yapmayacağım. Hayır hayır. Bak hat yerinde bu var. Bana bunu T N T'ci verdi.
İlayda o, onu biliyorum. Onu sakın kullanma.
Abi beni kandıramazsın. Ben konuştum T N T'ciyle. Bu T N T sadece...
Hayır. Biz Efe ile onun videosunu çektik. O mahvediyor bütün her yeri.
Abi hayır ya ben seni inanmıyorum. Sen şu an bana kandırıyorsun.
Lan vallahi doğru söylüyorum.
Şakacıktan yapıyorsun.
Minecraft'ın en iyi T N T'lerini bulduk. Yaz bak videoyu izle. Yani o T N T kullandık. O çok tehlikeli bir T N T.
Ya abi bir şey yok. Tamam tamam hadi sen git hadi sen git. Ben şu an hiçbir şey yapmayacağım hadi. Sen git hadi.
Söz ver.
<laughs> Söz. Ben gidiyorum.
İyi hadi bakalım, ben de gidiyorum.
Ben gidiyorum.
İyi tamam. Allah inandım bak, inanırım. Bak. Oğlum inan şey, T N T çıkar. <laughs> Yapma. Lan.
He tamam.
Hayır sakın.
Tamam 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 tamam. Sen git abiş ben şu an evdeyim. Hatta biraz yemek yiyeceğim. Hadi sen git. Nyam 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 nyam.
İyi tamam gidiyorum.
Abiş.
<laughs> Ya ya yapma bak sakın eve geldiğimde tamam ev sapasağlam olacak.
<laughs> Ne, ne yapıyorsun orada?
Sakın bir şey yapma.
Tamam söz ya. Ben şu zamana kadar kaç defa ev havaya uçurdum?
Kaç defa havaya uçurdun? Bir ilk şehirde havaya uçurdun, sonraki şehirde havaya uçurdun, ondan sonraki şehirde havaya uçurdun. Bu şehirde havaya beş altı kere oldu.
O kadar yapmış mıyım ya?
Ya yaptın tabii, evimizi yıkılıyor. Ben inşa ediyorum, sen yıkıyorsun. Ben inşa ediyorum, sen yıkıyorsun, yeter artık.
Abi aygazın altını yakacağım. Çakmağın var mı?
Aygazın, aygazın altı yanık, hayır o T N T patlatacaksın. Hayır.
Hayır hayır çakmağım yok çakmağım yok.
Hayır.
Çakmak verir misin?
Çakmak, dur bakayım burada var mıydı?
Tamam. Yok tamam ben gidiyorum büyücüden almaya sen bilirsin. Ben sana bir teklif sundum. Ama bak Kaan abi sana şunu söyleyeyim. Eğer bu ev akşama da sapasağlam olursa bana ne vereceksin?
Ya neden bir şey vermem gerekiyor? Zaten bu işin normali evin sapasağlam olması değil mi?
Ama benim adım ne?
İlayda.
Yani
Yani ee?
Anlamı ne İlayda'nın? Eve uçuran kız.
<laughs> Hayır hayır.
Yani dediğim gibi sen dedim bak altı tane şehirde evi havaya uçurmuşum.
Ya- yapma.
Bence bu yedinci olabilir.
Kurt gel bakayım, kurt gel buraya. Biz gidelim valla, bunun ne yapacağı belli olmaz. Biz seni gidelim, güvenli bir yere alalım. Allah Allah, şuraya bak ya. Kurt gel oğlum, gel oğlum. Aferin oğluma. İlayda ne yapıyorsun?
Ha gel. Gideceğim çak, çakmak alma ya. Çakmağım yok.
Ya çakmağı ne yapacaksın sen? Ateşle oynama bak.
Aygazın altını yakacağım diyorum. Acıktım, kendime yumurta pişireceğim.
Sen aygazın altını yakacağım diye evi yakarsın. Ben sana güvenmiyorum.
Var ya yok şu an sen git. Ben buradaki bir abinin yanına uğrayacağım.
Allah. Kurt nasılsın oğlum?
Abi bana acilen hem görünmezlik hem de çakmak vermen lazım, tamam mı?
Onlar elimizde kalmamış. Ama ne yapalım? Ben sana bulurum bir tane.
Evet. Görünmezlik ver de bana çakmak ver. Çakmak yanında yok mu ya senin? Bak cebinde görerim ha.
Ya, tamam hadi tamam.
He, sağ ol abicim ya. Hadi bakalım görüşürüz.
Hadi bakalım görüşürüz. <laughs> Dikkat etsin o troll yapacağın kişi.
Ya sen ne garip bir adamsın ya. Tövbe bismillah ya.
Ya arkadaşlar bana bir anda uyku bastırdı. Ne oluyor? Gözlerim kararıyor. Aa.
Aha Kaan abi şimdi uyuyuverdi valla. Şimdi elimdeki T N T ile şu evin içine bakalım, şu T N T'yi deneyelim mi? Kaan abiş. Kaan abiş. Uyuyor musun bakayım sen? Allah.
Ah.
Uyu-, bir insan uyurken niye tekme atar ki Allah'ım yarabbim ya. Neyse artık bu T N T'yi denemenin zamanı geldi. Arkadaşlar abişim uyku ilacı verdim. Galiba işe yaradı. Sırada artık bu T N T'yi deneme zamanı. Eğer bu T N T'yi patlatmamı istiyorsanız Style ailesi lütfen bu videoya like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım bismillah. Tam olarak da bahçede mi acaba? Ha, bahçede yapsam daha iyidir. Hadi bismillah. Aha patlıyor. Kaç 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 kaç. Bakayım. Anam! Abiş! Kaan abiş uyan! Ev yanıyor Kaan abiş uyan! Ee, e, arkaya bak.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan! Lan ne oldu burada?
Ee, şey o T N T'yi ben patlattım yanlışlıkla.
Seni eşek sıpası seni. Ne yaptın? Evimiz yanıyor.
Yanlarım yanlarım alevlerde yanarım.
Ya söndür söndür.
Allah.
Ya İlayda ne yaptın? Ben sana onu patlatma dedim.
Abiş böyle ol.
O çok tehlikeli dedim.
Abiş böyle olacak bir işte, itfaiye çağır, itfaiye çağır, itfaiye çağır.
Ya itfaiye çağırayım da itfaiye bile söndüremez bunu. Yandı gitti bütün ev ya. Of ya.
Abiş bence gel ya. Hiç uzatmayalım, ev gitti.
Ya önce yapıyor yapıyor suçu işliyor sonra ağlıyor ya. Allah Allah. Hem suçlu hem güçlü. Ya ağlama ağlama. Dur dur, sönmüyor da daha çok yanıyor. Yardım et.
Aa! Aşağı düştü burası, ne olmuş burası? Çukur gibi olmuş.
Ya İlayda.
Abi şöyle düşünmek lazım. Ee, artık evimiz soğuk olacak. Çünkü camlar da yok, kapı da yok, halı da yok, hiçbir şey yok. Artık terlemeyeceğiz yani, öyle düşünmek lazım.
İlayda!
Ya abartıyorsan bak cidden sana bir papatya çayı öneririm.
Ya ne papatya çayı, iyi ki kurtu dışarı çıkarmışım. Kurt. Kurt. Oğlum iyi misin? Oh çok şükür iyi.
Of be valla baksana, gel gel oğlum gel. Gel şu İlayda'nın yaptıklarına bak, ne hale getirdi evimizi ya. Allah Allah.
Ev hala yanıyor.
Of of.
Vay be.
Hala yanar tabii. Bütün ev kül olasıya kadar durmaz o yangın.
Abiş yani e, şu an nerede kalacağız, ben böyle bir şey yaptım ama ve lakin özür dilerim bu arada, haberin olsun.
Evet. Allah aşağı düştüm. İlayda yapmadan önce bir şeyi düşünmen lazım. Sonuçları ne olabilir? Ondan sonra yapman lazım, anladın mı? Ya da yapmaman lazım.
O ev parkura döndü. Aha evimizi bence parkurcu da. Aa yanıyorum.
Ya Allah'ım hala dalga geçiyor ya.
Bence evimizi parkuru değiştirebiliriz. Aa söndü. Hmm, bak gördün mü? Evimiz Alman evi oldu. Bak mutfak, ev, her şey bir arada. <laughs> Niye gülüyorsun ki?
Komik değil ya da komik değil. Bütün ev gitmiş, burada hala espri yapıyor ya.
Aa!
Ya.
Şuna bak abi, her şey yanmış ama senin yaptığın bu biftek yanmamış. <laughs> Yedim vallahi.
Şuraya baksana, mobilyalar falan havada uçuyor. <laughs>
Abi Edison'un e, kafası elma kimin kafasına düşüyordu? Einstein miydi?
Elma senin kafana düşecek birazdan.
Ya abi abartıyorsun ya, neyse o zaman gel bakalım şu yan tarafta otel. Ha, otel var değil mi? Gel önce otelde kalalım. En iyisi otelde kalmak abi. Belli ki bu ev artık bizim evimiz değil. Artık bu ev İlayda'nın şapşallığı yüzünden yok olan bir ev. Özür dilerim abi, affet. Lan.
<laughs> Lan ne yaptın?
Lan abi sensin.
<laughs> Ben de görünmez oldum, ne yaptın?
Bak buradayım ben. Ben, ben buradayım. Sen neredesin?
<laughs>
Al al şu okları al, okları al.
Abi benim nerede olduğumu bilmiyorsun değil mi? He, he, hadi, he, he, hadi.
Okları al, okları al. Okları al, okları al. Neredesin?
Buradayım.
Aa, neredesin bakayım?
<laughs> Bak.
Ey, yanlışlıkla arkadaşlar görünmezliği attım.
Ya Allah'ım.
Kaan abi şarkımız oldu. Abi artık biz görünmez kardeşleriz.
Ya hadi gel otele gidelim. Ya baksana burada ne ararsan var da İlayda burayı da sakın mahvedeyim deme.
Ya abi şöyle bir şey yapmam ben sana. Ama sen neredesin? Ben seni niye görüyorum? Eline bir şey alsana.
Çünkü beni görünmez yaptın. <laughs> İki buçuk dakika görünmezliğim var.
Sen neredesin?
Bak buradayım bak. Hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop. Yapma yapma yapma.
Tamam. Tamam tamam. Tamam. Hayır, artık şu yerini daha iyi yapıyorum. Artık istesen de sen. Abi bir köpek kovalıyor. Köpek beni kovalıyor.
Kovalamıyor.
Aa!
Oyun oynuyor. <laughs> Oyun oynuyor sen de. Oyun oynuyor.
Isırıyor ısırıyor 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 ısırıyor.
<laughs> Dur dur kurt, sakin ol sakin ol. Sakin ol oğlum.
Ha oturdu.
Ya bak Allah Allah, bana ok atarsan kurt beni korur işte.
He.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Bugün de İlayda tarafından trollendik. Evimizi patlattı. Evimizi yaktı. Bak hala bana ok atıyor. Değişik değişik takılıyor. Beni gizlice evime girip trolledi arkadaşlar yani kısacası. Sağ ve solda çok güzel videolar çıkıyor, onları izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın ve bay bay.
Şukar şukar keres para mande tu meres. Tek da la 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 şukar sanki.